Çağrısına uyarak hepimiz evden teknik imkanlarımız çerçevesinde sizlere bilgi akışı sağlamaya devam ediyoruz. Trabzon'da vaka sayısını açıklamıştık. Şimdi bir son dakika gelişmesi var. Çok önemli bir gelişme ve buna herkesin riayet etmesi lazım. Trabzon bildiğiniz gibi dışarıda çok gurbetçi barındıran bir şehir. Nüfusunun neredeyse iki katı, 2,5 katı şehir dışında yaşayan bir nüfusa sahip. Bu nedenle şehirler arası otobüs seferleri izne tabi tutulduğu için insanlar özel araçlarıyla şehre akın etmeye başladı. Ve bu gelen insanların durumlarının ne olduğu da bilinmiyor. Vaka var mı onlarda, pozitif mi, negatif mi, şüphe var mı, herhangi bir korona tehdidi taşıyorlar mı bilmiyoruz. Şehirlerine gelmek tabii ki en doğal hakkı, köylerine gelmek tabii ki en doğal hakkı. Fakat bu gurbetçi vatandaşlarımız şehirlerine geldiklerinde köylerine gitmek istiyorlar, gidiyorlar da. Ve köylerden şöyle bir şikayet geldi. Ya biz zaten köydeyiz, köyde yaşayan insanlarız. Fakat gurbetçi vatandaşlar gelince köydeki evlerini açıp sonra dolaşmaya çıkıyorlar. Bizleri ziyarete geliyorlar, köy bakkalına gidiyorlar. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Tabii bu konu dün akşamdan itibaren dalga dalga yayılmaya başlayınca Sayın İçişleri Bakanımıza, Sayın Süleyman Soylu'ya konu iletildi ve Sayın Süleyman Soylu da Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu'nu bizzat arayarak bu konuda acil tedbir alınmasını istedi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu biraz önce bizimle irtibata geçti ve Trabzon'da bu konuda gurbetten gelen vatandaşların kontrolü için şehrin 4 giriş noktasında kontrol noktaları oluşturuluyor. Bu kontrol noktaları nerelerde derseniz, işte Giresun girişinden, Akçaabat'ta, Rize girişinden, Of'ta, Araklı Bayburt'tan giriş, Araklı'dan var biliyorsunuz, Araklı Bayburt girişinde, Gümüşhane Maçka girişinde, yani şehrin 4 noktasında, Akçaabat ilçemizde, Of ilçemizde, Araklı ilçemizde ve Maçka ilçemizde şehrin giriş çıkışları şu an itibariyle tutuluyor, ekipler oluşturuluyor ve bu noktaya şehrin dışından gelip Trabzon'da köylerine gitmek isteyen, mahallelerine gitmek isteyen vatandaşlar bir form doldurtuluyor. Bilgileri alınıyor ve kendilerine şu uyarı yapılıyor. Geldiniz köyünüze, memleketinize gidiniz evet, ama lütfen 14 gün kendinizi karantinada tutun. 14 gün lütfen Dışarı çıkmayın, insanlarla temas etmeyin. Bu konuda Trabzon Valiliği, Emniyet ve Sağlık İl Müdürlüğü ile birlikte irtibata geçerek şu anda şehrin 4 giriş noktasında, tekrar ediyorum, kontrol noktaları oluşturuluyor. Bunlardan biri Of ilçemizde, biri Akçaabat ilçemizde, biri Maçka ilçemizde, biri de Araklı ilçemizde. Şehrin tüm giriş çıkışlarında kontrol noktaları emniyet mensuplarımız ve sağlık görevlilerimiz tarafından oluşturuluyor. Bu kontrol noktalarına geldiğinizde lütfen emniyet ve sağlık görevlilerimize güçlük çıkarmadan nereden geldiğinizi bildirin. Yabancı ülkeden özellikle gelenler lütfen bunun bilgisini güvenlik noktasındaki görevlilerimize versinler. Bu bilgiler ışığında evlerinize gittiğinizde lütfen evlerden dışarı çıkmayın. Kendinizi izole edin. Şehrin giriş çıkış noktalarında bilgileri alınan insanlar muhtarlar tarafından da kontrol edilecek. Eğer bunlar evden çıkmayın çağrısına, yasağına uymazlarsa Trabzon Valisi'nin bizzat ifadesini kullanıyorum, şiddetle cezalandırılacaklar. Yani bu insanların ne olduğu, tamam biz hemşerimizsiniz, biz kendimizi izole ediyoruz, köylerdeki insanlar kendilerini izole etmiş ama siz İstanbul'dan, büyük şehirlerden köylerinize geliyorsunuz, köy bakkalına gideceksiniz, markete gideceksiniz. Size ne olduğunu bilmiyoruz. Veya köydeki insandan size bulaşabilir, fark etmez. Lütfen kendinizi 14 gün karantina altına alın. Bu kurala uyun. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu'nun ifadesini bizzat tekrar ifade ediyorum. Şiddetle cezalandırılacaklar. Jandarmalar, kolluk kuvvetleri, muhtarlar bu kişileri takip edecek ve yasağa uymayanlar, şehir dışından gelip kendini karantinaya almayanlar, izole etmeyenler şiddetle cezalandırılacaktır. Lütfen Trabzon Valisi'nin bu çağrısına, bu kuralına uyun. Evet, bu saat itibariyle şehrin giriş çıkış noktalarında 4 noktada Giresun girişinden, Rize girişinden, Bayburt girişinden, Gümüşhane girişinde kontrol noktaları oluşturuluyor. Burada sağlık ve emniyet güçleri sizlere sorular soracak. Nereden geldiğinizle ilgili, nereye gideceğinizle ilgili. Gideceğiniz yer kayıt altına alınacak, muhtarlara bildirilecek. Ve muhtarlara bu verilen bilgiler, bu kişiler gün gün tespit edilecek, takip edilecek. Kurallara uymayanlar şiddetle cezalandırılacak. Lütfen gurbetten geliyorsunuz, memleketinize geliyorsunuz, en doğal hakkınız ama lütfen kurallara riayet edin. Çünkü Trabzon'da şu anda 38 tane Koronavirüsü pozitif çıkan hastamız gözetim altında. İki kişimiz, iki vatandaşımızı Trabzon'da kaybettik. Yüzlerce kişiye test yapıldı. Bunların bazılarında riskler var. Test sonuçları bekleniyor. Trabzon'da tüm dünya gibi tehlike ve tehdit altında. Paniğe kapılmadan, evlerinizden çıkmadan, kendinizi izole edip karantina kurallarına uyarak lütfen bu süreci birlikte sağlıklı bir şekilde atlatalım. Trabzon Valiliği tarafından, Trabzon Büyükşehir Belediyesi katkısıyla, Emniyet Müdürlüğü, Sağlık İl Müdürlüğü katkısıyla Trabzon Otogarı'nda da kontrol noktası oluşturuldu. Seyahat edecek vatandaşlarımız önce valiliğin sitesinde, bizim 61saat.com sitemizde yer alan izin belgesini dolduracaklar. Bu izin belgesini doldurduktan sonra bu belgeyle birlikte terminaldeki kontrol noktasına, denetim noktasına gidip belgelerini ibraz edecekler. Bu ibraz sonrası da uygun görülen insanlara seyahat izni verilecek. Ne kadar evde kalacağımız belli değil. Çalışanlar kendini izole edecek. Bu süreci hep birlikte atlatacağız sevgili izleyiciler. Yani çalışanlar ne yapacak? Kurallara uyacak, tedbirlere uyacak. Şimdi biz evde güvenliyiz. Ben gazeteciyim. Ben de işe, yani evde kal çağrısına uyuyorum ama acil bir durum olduğumu eldivenlerimi dışarıda çıkarıyorum, maskemi çıkarıyorum, eve gelip temizliğimi yapıp, ellerimi yıkayıp, eşyalarımı makineye atıp normal hayatıma devam ediyorum. Bunların hepsini durdurduğunuz zaman hayat durur. O zaman da vay efendim evde ölüme mi terk edildik gibi çağrıda bulunacaksınız. İşte biz de dışarıda olmanın da bir kuralı var, kaidesi var. Yani yapmamızın nedeni şuydu. Şehir dışından seferler durdurulduğu için özel araçlarıyla şehrimize büyük bir akım var. Bu gelecek insanlar şehrin 4 giriş çıkış noktasında, bunlardan biri Maçka, biri Of, biri Akçaabat, biri de Araklı. Bu 4 ilçemizde Trabzon Valiliği Emniyet Güçleri ve Sağlık İl Müdürlüğü ekiplerince kontrol noktaları oluşturuluyor. Şehrin tüm giriş çıkışları tutuluyor. Şehir dışından gelen insanlar bir forma tabi tutuluyor ve nereye gittikleri soruluyor. Gittikleri yerde kendilerini 14 gün karantinaya almaları isteniyor. Bu karantina sürecine uymamaları, muhtarlar ve jandarma bunları evlerinde takip edecek. Uymamaları takdirinde Vali Bey'in özellikle ifadesi şu: şiddetle cezalandırılacaklar. Yani bu ifade çok kötü bir ifade ama ne olduğu belli olmayan bir akın şehre şu anda giriş yapıyor. Bunda alacağımız şey çok basit: tedbir.
Faturalar, herhangi bir kesinti şu anda olmayacak. Yani biz ÇEDAŞ'tan da, TİSKİ'den de veya benzeri kurumlardan da edindiğimiz bilgiler bu. Şu anda tüm Türkiye'de herkes kendi karantinasını ilan etmiş durumda. Bu karantina sürecinde zor durumdaysanız, kendinize kesinti uygulandığını iddia ediyorsanız, zor durumda kaldım diyorsanız ilgili kurumlara ulaşın. Yardım alamadığınız noktada bizlere ulaşın. Biz sizi yetkililerle irtibat kurdururuz. Sevgili izleyiciler, bu işin şakası yok. Trabzon'da iki vatandaşımızı edilmiş, yani cihaza bağlanmış bir şekilde yaşamını sürdürüyor. 91 yaşında çok ağır bir vakamız var ve bu işin artık yaşı yok. Sağlık İl Müdürü ne diyor? 1-2 yaşında vakalar var. Şüpheli vakalar 1-2 yaşında. 2007 doğumlu vakamız var diyor. 13 yaşında. Ya şimdi sen bir vatandaşımız soruyor. Kesinti olmayacak ama biz bunu ileride ödeyeceğiz. Ya bugün de ödeyecektin. Bugün ödeyeceğin parayı kenara koy. Bugün ödeyeceğin parayı kenara koy. Yani bu konuda mutlaka devlet ve kurumlar bir kolaylık sağlayacaktır. Bir yapılandırma sağlayacaktır. Şu anda bizim için önemli olan bu işi kontrol altında almak. Elektriğiniz kesildi, suyunuz kesildi. Varsa böyle bir durum diyorum size. Bize ulaşın. Biz yetkililere bildirelim. Evet, Kasım Kazdal doğru diyor. Karantina sürecinde hastalık belirtisi gösterilse hastalık çıktı. Biraz öyle oldu değil. Yani bunun belirtilerinin yer aldığı Sağlık Bakanlığı sitesinde, internet sitelerinde, Google üzerinden yapıldığınız aramalarda belirtiler biliniyor. Bunlardan hepsi sizde varsa veya %80'i varsa arayın bir sağlık kuruluşunu, arayın 112'yi alsınlar. Evet, hastaneye gitmekten korkar olduk. Belli hastaneler var. Onun haricindeki diğer hastanelere acil bir durum olmadığı sürece gitmeyin. Varsa acil durumunuz gidin. Sağlık görevlileri şu anda görevlerini yapıyorlar. Sevgili izleyiciler, yayını uzatmayalım. Kısa kısa bilgilerle sizin de çok vaktinizi almadan, paniğe neden olmadan verdiğimiz bilgi şu. Gurbetten gelecek hemşehrilerimize uyarın. Siz de onlara yanaşmayın. Onlar da size yanaşmasınlar. Şehrin giriş noktalarında sağlık ve güvenlik görevlilerinin uyarılarına uyun. Kaçmaya çalışmayın. Arayolları kullanmayın. Lütfen. Bu kendi sağlığınız için ve bizim sağlığımız için çok önemli. Köyünüze, evinize, şehir dışından geldiyseniz kendinizi 14 gün karantinada tutun. Bu işin cezası artık uygulanacak. Şakası yok sevgili izleyiciler.
Elmas Yolcu, maske, eldiven takıp dolaşmak. Yani bunlar günübirlik tedbirler. Acil bir durumunuz varsa maskenizi, eldiveninizi takın. Gidin ihtiyacınızı görün, gelin. Ondan sonra o eldiven ve maskeyi daha kullanmayın. Bunlar her gün her gün kullanacağınız şeyler değil. Zaten maskeler, çoğumuzdaki maskeler bir günlük. Eldivenler bir günlük. Bunlarla bir yere temas ettikten sonra bunları işte yıkayıp bir daha kullanabilme imkanınız da yok. Onun için çıkmayın. Çıktığınız zaman da o kullandığınız maskeleri tekrar kullanmayın. Özel araçlara Nurhayat Doğan Kapıcı. Özel araçlara izin var. Şehir dışına çıkabilirsiniz ama aciliyetiniz yoksa çıkmayın. Çıktığınız zaman kontrol noktalarında durdurulacaksınız. Burada size sorulan sorulara riayet gösterin, cevap verin. Güvenlik güçlerimize ve sağlık görevlilerimize yardımcı olun. Bu işin şakası yok. Bakın 1-2 yaşında vakalar var Trabzon'da. 17 yaşında vaka var. 2 kişi hayatını kaybetti. 38 tane pozitif vaka var. Onun için evde kalın, sağlıkla kalın. Bu olağanüstü durumu sizlere bildirdik. Kontrol noktaları şehrin her giriş çıkışında tutuluyor ve bu noktalardan sizlere güvenlik testi yapılacak veya Yomra Özdil'e gidiyorsunuz veya Çaykara Haldizen'e gidiyorsunuz. Buradaki muhtarlar da sorumlu. Onlara da sizin isminiz bildirilecek, jandarmaya bildirilecek ve evinizde misiniz değil misiniz takip edileceksiniz. Bunun Vali Bey'in dediği gibi cezası şiddetli olacak. Lütfen ortalıkta dolanmayın, evde kalalım, sağlıkla kalalım. Dışarıda çıkıyorsak sosyal mesafe ve 14 kurala uyalım.